Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün Kur'an-ı Kerim'den Kehf suresi 46. ayeti kerime ve bazı hadis ve ayeti kerimeleri paylaşmak istiyorum. Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillah. El malu vel benûne zînetul hayâtid dünya vel bâgiyetus sâlihâtu hayrun inde rabbike sevâben ve hayrun emela. Mallar ve evlatlar dünya hayatının süsüdür. Baki kalacak salih ameller ise Rabbinin katında sevap olarak da ümit olarak da daha hayırlıdır. Yine başka bir ayet-i kerimede şöyle buyuruluyor. Mallarınız ve çocuklarınız ancak imtihandan başka bir şey değildir. Allah katında büyük bir ödül vardır buyuruluyor. Değerli kardeşlerim, bizlerin cennet için biriktireceği amellerin bazı yolları olduğunu Allah Celle Celaluhu ayeti kerimede bizlere hatırlatıyor. Ama aynı zamanda bu yolların bizler için birer imtihan olduğunu, bizi hayatımızda zorlayacak ya da kolay bir hayat yaşayacağımızı gösterecek yollar olduğundan hatırlatıyor. Mesela mallarımızın, çocuklarımızın bizim için birer imtihan aracı, birer yol olduğundan bahsediyor. Eğer diyor Allah Celle Celaluhu, siz mallarınızı Allah yolunda harcarsanız, çocuklarınızı Allah yolunda koşacak, Allah yolunda yaşayacak insanlar olarak yetiştirirseniz, işte o zaman bunlar sizin için büyük bir ödül olacak buyuruyor. Nerede büyük bir ödül olacak? Elbette ki ödüllerin verildiği kıyametten sonra, mahşer yerinden sonra cennet olacaktır inşallah. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmakta değerli kardeşlerim. İnne likulli ümmetin fitneten ve fitnetu ümmetil mal buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Her ümmetin bir fitnesi, yani imtihan vesilesi vardır. Benim ümmetimin imtihan vesilesi yani fitnesi ise maldır buyuruyor. Allah Celle Celaluhu bizleri bu imtihandan iyi bir şekilde geçen, kazanan insanlardan eylesin. İmtihanımızı, malla olan imtihanımızı en güzel şekilde verebilmenin tek yolu bunu, yani malımızı Allah yolunda harcamaktan geçer. Bu nasıl olur? Sadakalarla ya da zekatlarla olur ancak. Allah Celle Celaluhu bizleri mallarını en güzel şekilde sadaka olarak, zekat olarak veren kullarından eylesin. Değerli kardeşlerim, yine Allah Celle Celaluhu bir ayeti kerimesinde Bakara suresi 264 şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu la tubdilus sadakat la tubdilus sadakatikum. Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde insanlara gösteriş olsun diye malını harcayan kimse gibi sadakalarınızı başa kalkmak ve gönül kırmak suretiyle boşa çıkarmayın buyuruyor. Çok sarsıcı bir ayeti kerime. Mallarınızı gösteriş yapmak suretiyle, başa kalkmak suretiyle boşa çıkarmayın buyuruluyor. Yani Allah için verdiğimizi düşündüğümüz sadakalarımız, zekatlarımız boşa çıkabiliyormuş. Nasıl? Başa kalkmak suretiyle. Verdiğimiz kardeşimizden bir beklenti içerisinde olduğumuz takdirde bu vermiş olduğumuz sadakalarımız boşa gidebilirmiş, Allah muhafaza. Yine Allah Celle Celaluhu ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Mallarını Allah yolunda harcayan, sonra harcadıklarının arkasından başa kalkıp incitmeyenler için Rableri katında özel bir karşılık vardır diyor. Biraz önce okumuş olduğumuz ayetin tam tersi. Başa kalkanlar için sıkıntılı bir durum ama mallarını Allah yolunda harcayanlar için, ama bunu başa kalkmayanlar için ise Rableri katında özel bir karşılık olduğundan bahsediyor Allah Celle Celaluhu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam değerli kardeşlerim bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlar. Allah sizin dış görünüşlerinize ve mallarınıza bakmaz. Bilakis Allah sizin kalplerinize ve amellerinize bakıyor. Ne kadar çok malımız olsa, ne kadar çok yakışıklı, güzel olsak da fark etmiyor. Allah Celle Celaluhu bizlerin kalplerine bakıyor. O yüzden Allah Celle Celaluhu'nun bizlerin yaratmış olduğu en güzel kalp, en güzel organımız olan kalbimize değer vermemizi istiyor. Değer verdiğimiz zaman kalbimize, mallarımız da, evlatlarımız da, dış görünüşümüz de bizim için değerli olacak. Bizi gören insanlar için çok güzel bir karşılık olacaktır. Yine Bakara suresi 263. ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. İyi sayılan bir söz ve bir bağışlanma arkasından eziyet gelen sadakadan daha iyidir.
Allah zengindir, halimdir buyuruluyor. Hep bundan bahsetmeye çalışıyoruz. Mal, imtihan. Malımızı ve imtihanımızı nasıl kazanacağımızı Allah Celle Celaluhu zaten bizlere öğretiyor. İyi sayılan bir sözden bahsediyor. Güzel bir söz ve bağışlanma arkasından eziyet gelen sadakadan daha hayırlıdır buyuruyor. Evet değerli kardeşlerim, bu dünya geçici bir dünyadır. Dünyada elde edeceğimiz tek şey ise İmam-ı Gazali rahimehullah'ın buyurduğu gibi öbür dünyaya götüreceğimizdir. Bu dünyada kalanlar ise bizim değildir. Asıl bizim olan şeyler öbür dünyaya götürdüğümüz salih amellerimiz, iyiliklerimiz, hayır hasenat ve ibadetlerimiz olacaktır. Allah Celle Celaluhu bizleri bu çetin imtihanda, mal ile olan imtihanda, evlatla olan imtihanda ve hayatımızın bütün her alanındaki imtihanlarımızda hakkıyla doğruyu bulan, hakkıyla imtihanını veren kullarından eylesin. Allah Celle Celaluhu bizlerin her gününü, her anını imanla geçiren kullarından eylesin. Bizler hayatımızı bereketli ve mübarek kılmak istiyorsak bunun tek yolu vardır. Diyelim ki bugün Cuma. Bugün Cuma olduğunu farz etsek, Cuma'mızın mübarek olmasının bir tek şartı vardır. Önce Müslüman olmak, iman sahibi olmak ve Cuma günü öğle namazı vaktinde camide olmak, değil mi? Bunun şartları budur. Ama şöyle düşünelim. Hayatımızın her anını mübarek kılmak, bereketli kılmanın tek yolu da imandır. İman olmayan bir hayat asla bereketli olmaz. Bereket ne demek biliyorsunuz? Bereket çoğalan, üreten, artan şey demektir. Ama imanın olmadığı zenginlik mal bile olsa hiçbir bereket onda söz konusu değildir. Allah Celle Celaluhu bizleri imanla yaşayan kullarından eylesin. Hayatımızın her anında imanla koşan kullarından eylesin ki hayatımızın hepsi bereketli olsun inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.